I give you my heart.
Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ceren. Bugünkü videoda sizlerle birlikte P U B G Mobile oynuyorum. Bugün görevlerimi tamamlayacağım sizlerle birlikte. Şimdi benim hedefim şu animasyonu satın almak, emojiyi satın almak. Çünkü ben emoji biriktirmeyi seviyorum. Ee, bunun için şu U M P görevini tamamlayacağım, altta gördüğünüz. Ee, şu an yükleniyor. Şu S görevini pek anlayamıyorum o görevleri. Şu dokuz saat sonra bittiği için ben hemen şunu alacağım. Ee, ondan sonra güzel bir maç yapacağız. Görevler bittikten sonra. Tabii zaman kalırsa. Ee, şu M yirmi dört ile ilgili bir görevim varmış. Onu yapacağım. M yirmi dört ve U M P alacağım ben. A K falan almayacağım. Şu görevleri bitireyim ben ilk önce çünkü. Şimdi e, ben bayağı alıştırma yaptım. Umarım bu video güzel olur. Evet. Şimdi atlayacağımız yeri seçtikten sonra başlayacağız. Evet arkadaşlar. Şimdi belirleyelim. Hmm. Şu reis tarafını atlamayı düşünüyorum ben yine. Biri gerçekten yüksek atlamıştı. Şu galiba hile. Önceki oyunda zaten bir hileye denk gelmiştim. Ee, inşallah bu yüzden gelmem yine. <laughs> Evet, atlayacağımız yer belli oldu. Şimdi aşağıda görüşeceğiz sizinle tekrardan. Evet arkadaşlar, yetişemedim. Ben de o yüzden şu kulübelere gideceğim. Şu yan tokilere biri atladı dediğimde o da atladı. Al şu tabancayı hemen. En azından az da olsa silahımız olsun. Evet, gideceğim yer biraz e, kötü yerde. O yüzden şuraya gideceğim. Arkaya da bakayım kim geliyor diye. Evet. İyice kapışın da öldürün birbirinizi. Evet, geldim. Buraya gidiyoruz. Şu arkadan da sesler geldiğini duydum. Ay, aradakini adam sandım. Evet, kimse gelmemiş.
Güzel. Bu silahı seviyorum. En sevdiğim silah bu çünkü. Ee, şimdi yakında bir ev şu var. Buraya adam gitmiştir diye düşünüyorum. Şimdi görmemiz gerekiyor gidip gitmediğini öğrenmek için ama gittiyse de ölmüşüz. Yani öleceğiz demektir. Şimdi nereye gitsek acaba? Sonra şuradaki... İyi peki oraya gidelim. Kapılar kapalı. O zaman buraya adam gelebilir. Biraz hızlanalım. Yanında buggy var zaten. Kaçarız diye düşünüyorum. Buradan nereye gideceğimizi bilmiyorum ama. Ay! Korkuttun beni ya. Neredesin? Bak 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 bak. Çok sekiyor. Aa. Gel sen gel gel. Göster bana kafanı. Kafanı göster kafanı. Aa, sinir oldum. Aa, bana geliyor. Ya ölsene. Ölümsüz müsün sen ya? Oh be. Kaç kere sıktım ben ya. Şu A K'yi ben bir alayım iki dakika. Aa, sinir etti beni ya. Bu silahla vurmamın sebebi bu silahla bir nasıl desem Aa, arbelet sonunda görevimin olmasıydı.
Çıkamadım. Evet arkadaşlar, bu arada yavaş yavaş bir görüntülenmeden başlayalım dedim. Sonuçta bir anda izlemenizi beklemiyorum. Bir anda seveceğinizi de beklemiyorum. O yüzden yavaş yavaş büyümemizi istiyorum. Ee, o da işte güzel video çekmeye çalışarak olacak. Sizin beğenmeniz için elimden gelen her şeyi yap- yapmaya çalışıyorum. Umarım işte bu çabamın ödülünü alırım diye düşünüyorum. Şu otuyu alalım. Şimdi şu evlere mi gitmiştim ben hatırlayamadım. Neyse şuraya gideyim ben. Şu karşıdaki evlere çok fazla pardon insan gidiyor. Yani anlayamadım ki bu kadar gidilmesinin sebebini. Buraya da mesela çok fazla insan gidiyor. Pek anlayamıyorum orada ne olduğunu. Ben sadece aa bot olamaz bu diye düşünüyorum. Bakayım bir. İşte ben küçük ev diye gidiyorum. Bakalım gelecek mi? Bir eş daha oldu bilmiyorum. Gel bakalım. Bak kaçıyor ya. Aa ezemedim. Sen botsun belli. Aa yeter. Bekle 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 bekle. Oh be. Canımın çoğunu götürdün ya. Yes, U M P. Şöyle Uzi'yi alacağım. Şunu ilk baş fulllemem lazım. Şunu atalım, şunu atalım. Şu enerji içeceğini içelim. Biraz mermiye ihtiyacım var benim. Umarım gideceğimiz evde güzel bir mermi vardır. Bol bol. O zaman görüşeceğiz orada. Arkadaşlar burada bir çatışma gerçekleşecek anladığım kadarıyla. Adam beni ezdi. Şu an o gördüğünüz kulübenin arkasında. Ben şimdi farkında olmadan kaçacağım. Evet, görmez beni düşünüyorum. Hatta şöyle yatayım. Görür aslında ya.
Ben ona Uzi ile bayağı sıktım ama nasıl ölmedi bilmiyorum. Yavaş yavaş uzaklaşacağım. Evet, gördüm. Kulübeye gidiyor do- doğruca. Beni gördü herhalde. Ya şu an tepede yattı. Şu an beni tespit etmeye çalışıyor herhalde. Ben yavaş yavaş kaçayım. Şu an onu görüyorum. Koşsam mı? Koşayım ben. Yetişemez diye düşünüyorum zaten mermiyi. Kaç kilometre ki? Şu kadar desek yok, yetişmez. altı x falan değilse tabii. Alan da çok kötü daralmış ya. Bana acilen mermi gerekiyor. Yoksa artık tabancayla dalacağım adamlara. En yakın burası. Adam geliyor mu hiç bilmiyorum. Şu iki yerde mermi olabilir. Bana en çok U M P'nin mermisi gerekiyor çünkü hem görevim var hem e, onun mermisi daha az. Şöyle daha hızlı gitmeliyim. Araç daha bulacağım. Çok fazla gerekli var bende. Evet. Şu A K'yi alacağım. Evet, daha iyi en azından. Evet, mermi buldum sonunda. Ay korktum. Bazen yanlışlıkla böyle ateş edebiliyor. Parmağım denk geliyor çünkü oraya. Bazen ateş ediyor. Şu kulübeye de bakacağım. Sonra doğru alana doğru koşacağım. Tamam. Gidelim o zaman. Şöyle dolanacağım.
Alanda tekrardan görüşeceğiz arkadaşlar. Evet, pusumu kurdum. Elimde kalsın. Alan benden iyicene uzaklaşıyor maşallah. Şurada yol var. Şu yoldan bir araç bulsam çok iyi olacak. Tam yakınımdan ateş ettiler. Hayda. Evet arkadaşlar, öldük yüzde yüz. Çünkü burada bir adam var. Araç çalsam mı bilemedim şimdi. Aha bakın geliyor. Ah, görmedi. Tam bize acilen bir çıkış yolu gerekli. Oradan gitti. Öldük bence alana ya da insanlara. Araç sandım ya. Evet, sonumuzun böyle olacağını bilmiyordum. En azından bir kapışarak ölmeyi düşünmüştüm. Ama bu daha kötüsü. İki kişi birden vurulabilirim yani, hem alandan hem insanlardan. Şunu alayım ben yine de bir. Şöyle enerji içeceği içeceğim. Kaç dakika olmuş? on beş dakika. İyi, normal bir süre. Ses duydum. Yetişemedik. Bari en azından yolda bir araç olsaydı ya. Alan iyice yaklaştı bana.
Bakın. Şurada desek bir beş yüz, beş yüz, burada dokuz yüz. Araç olsa yüzde yüz iyi olur. Aa, buggy var karşıda. Tam güzel. Ama yetişebildik mi bilemedim şimdi. Ne kadar hızlı geliyor ya. Evet. Burada bir adam var. Bir zıplasam beni görse bir yardım etse olmaz mıydı ki? Teşekkür ederim. En azından bir kill rekoru kırdık. Zaten konuşamadım. Zaten alanı ölecektim. Çok belliydi. En azından bir insana kill rekoru kırdım. Ya da yardım ettim. Evet. Hepinizi çok seviyorum arkadaşlar. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Görüşürüz.